Bağırma bağırma. Git arkana bak.
Müslüm abi şu anda şu anda balığı çekiyor.
Makineye bak.
Biraz geri git.
Şu anda şığım balığı çekmeye başlıyor. Evet. Bu da dayım Bedir kepçecimiz.
Kepçemiz.
Şu anda balığı çekiyoruz arkadaşlar. Müslüm Karabulut karşınızda. Balığımız şu anda sudadır. Bekleyin, sabredin. Acelesi yok.
Bu ipi de değil mi?
Yo tozdur.
Karşınızdaki Sadun Usta. Öbürü de Vedat abi.
Bırak kayı ya.
Bu da benim.
Ben, ben abi tam kaldıracağım. Yo ben onu o balığı bu tarafa almaya çalışıyorum.
Balığı çekiyoruz şu anda.
Bedir abi tam senin yanına geliyor.
Teknik bir antrenör gibi çekiyor Müslüm Karabulut.
İpe bakıyor. Bu tarafa gel.
Balık şu anda geliyor. Yavaş yavaş.
Bedir abi bak bu tarafa kaydı.
Bu tarafa geliyor. Dur ben görüyorum. Sen daha çek yani.
Oo, o nedir ya?
Büyük mü?
He.
Büyük büyük, çok büyük. İnşallah turnadır.
Görmedim daha. Çık hele burada bu ipe değme.
Yok yok, ben görüyorum.
Ha bu tarafa gitmiş. Şey.
Gelsin gelsin. Buraya
İşte şu anda
Hele ipe bak ya.
makine kalamasına verin, kalaması. Kadın abi kalamaya verin.
Sen misini çek. Hı. Gördüm ha. Tam içine gitmiş. Böyle öyle yavaş yavaş.
Bedir abi çekmeye çalışacağız nereye giderse artık.
Tamam da fazla şey yapma. Ha, ha.
geliyor şu anda.
Ha. Ha böyle gidiyor.
Tamam.
Balığımız şu anda sudadır. Karşınızda Müslüm Karabulut. Kalamayı çekiyor şu anda. Balık turna da olabilir.
Sazandır, sazandır.
Sazan mı?
Ha.
O da iyi.
Yoracağız Bedir abi, mecbur bunu yoracağız.
Akşamdan beri tuttuğumuz beşinci balığımız.
He.
Ben de seni bu balığı da iki dakika yat yatacaktım o zaman mı vurdu? Yani o, o,
Bu da filacımız. Vedat abi koşuyor. Yardıma geliyor. Balık o kadar büyük ki koşuyorlar arkadaşlar. Koşun koşun koşun. Yardıma gelin. Vedat abi bir koşu yapıyor. Podyumda koşar gibi. Sadun Usta da arkasında koşuyor.
Bedir abi onu ben yere indirme.
gitmiyor lan.
İp tam önünde.
Ha ha tamam gördüm.
Ha.
Ha şimdi göz, gözüktü ha.
Gözüktü mü? İyi.
Bedir abi sen fileyi suya koyacaksın ha.
Ya ben koyacağım. Sen getir yanına abi. Ya buraya getir, ben bu dağların üstüne.
Sen, sen fileyi suya koy, ben, ben o seni yönüye getiririm.
Dayı taşların üstüne çık. Ha, balığımız şu anda ufak ufak görünüyor arkadaşlar.
Ara sıra.
Arkadaşlar güzel bir balık. Aynalı sazan.
Lan nasıl aynalı?
Ben burada görüyorum aynalı sazan bak. Balık şu anda yavaş yavaş geliyor.
Bedir abi fileyi suyun içine koy. Bedir abi fileyi suyun içine koy. Tam yere indir. Git ileri biraz gir gir suya gir.
Suya gir suya.
Ya nasıl gidip şey?
Sadun Usta suya ve tabi haveke.
Suya gir ha.
Ya hele varmak ya bırak karabalık etme kayma.
Abi kalabalık olmayın ki hayvan korkmasın.
Tamam ben videoyu alayım ya.
Tamam da fazla şey oturarak al. Boş ver bırak.
Balığımız şu anda geliyor.
Bizim acele etme ha.
Ya acele nasıl? Bedir abi ben o kadar kalama vermişim. Nasıl acele edeyim?
Gel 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 gel. Az daha o geldi.
Bu kadar basit.
İşte Müslüm Karabulut farkıyla.
Tebrikler. Aldık.
Aldınız mı?
Tebrikler ustam.
Aldık balığı.
Tebrikler usta.
Helal olsun dayı oğlu.
Bedir abi o diğer oltaya da giy.
Dayı oğlu helal olsun.
Ya ben çekerim, sen ipe değme,
Ben yukarı
<laughs>
Heh, tamam.
ipe değme. Sen gelme gelme, ben göreyim.
Tamam gel gel. Gel gel.
Dayı oğlu helal olsun dayı oğlu.
He.
<laughs> Ha, güzel bir aynalı arkadaşlar.
Hoş bir aynalı.
Ya ben kalkırım, sen değme değme.
Balığımızı çektik.
Ben yerde çekiyorum.
Balığımız
Ben de kıkırım.
He. Ee, bir şey olmaz, ben ayarlamışım.
balığımız şu anda güzel, çok güzel büyük bir balık.
Ben de kıkırım. Güzel bir aynalı.
Ha, on beş on altı kilo rahat vardır.
Vay maşallah.
Arkadaşlar aynalı sazan.
Neye gelmiş?
Dur dur getir abi.
Çıt mısıra gelmiş gel la.
Sen git oraya.
Şeye bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar var tabi düğmeye basmadan
Şeye bak.
Evet.
böyle çek. Eli verme arkaya, böyle çek bize.
Bakın inanın kutusu.
He.
Ağzını buraya getir.
Evet değerli oltacı arkadaşlar. Müslüm Karabulut şu an bir aynalı çekti.
Çok güzel bir büyüktür
Aynalı sazan.
Çok güzel bir aynalı sazan çekti.
artık, yani artık son şeyine de gelmiş.
He.
Ve kaç kilo çıkabilir Müslüm Bey?
on beş on altı kilo var.
Var var.
Var var on beş on altı var.
on beş kilo var.
Terazimiz var, dartarız.
Kendisini kendisini tebrik ederim.
Evet.
Buradaki bütün arkadaşları tebrik ederim.
Malzememiz bu arkadaşlar.
Ee, sarı boli,
Sistemimizin kendi orijinal sistemimiz.
Bırakma.
mısır ve sarı boli.
Hele sen bırakma. Önce, önce, önce beni çek.
Heh.
Önce beni çek.
Herkesi teşekkür. Bu da Bedir Usta.
Önce ben tabii.
Bedir Usta, Bedir Bedir Baba.
Çek.
Bu da Sadun.
Maşallah. Usta.
Sadun Usta, Sadun Usta Baba.
Çek.
Herkese rast gelsin.
Nasıl abi?
Ver bana da ver.
Bizim biz bugün de buradayız.
Herkese teşekkür ederim.
Nasıl abi?
Oltası suda olan herkese
Sen burada değil mi?
Herkese rastgele.
rast gelsin inşallah. Bize de geldi.
Valla